Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Yetim Projesi. Dünyanın en savunmasız varlığıdır çocuklar.
Çok güzel.
Hele bir de yetim kalmışsa, bu da yetmezmiş gibi yurdundan, yuvasından da çıkarılmışsa ne yapsın masum yetim? Uluslararası İyi Dünya Derneği olarak yardım bekleyen Doğu Türkistanlı yetimlere emanetlerinizi ulaştırıyoruz. Bu hayra vesile olan siz değerli hayırseverlerimize canı gönülden teşekkür ederiz.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı oyuncu olur ha.
Adın ne?
Ayşe.
Ayşe. Nerelisin Ayşe?
Doğu Türkistanlıyım.
Doğu Türkistan. Ne zaman geldin oradan?
Küçük bebek vaktinde, 7 aylıkken.
7 aylıkken. Peki şimdi niye Doğu Türkistan'a dönmüyorsun?
Çok orada zulüm olduğu için namaz izin vermiyorlar.
Namaz kılamıyor mu orada?
Evet, Kur'an okumaya izin vermiyorlar. Kapalı olamıyorlar. Açık makyaj yapıyorlar. Çok makyaj yapıyorlar. Çinlerle evlenmek zorunda kalıyorlar işte öyle.
Peki Doğu Türkistan'a dönmek ister misin?
Evet, dönmek istiyorum ama Çinler olmadı.